Ece ve ailesinin yaşadığı Güzelbahçe kasabasında huzurlu bir Ramazan ayı akşamında iftar vakti yaklaşıyordu. Annesi ve babası yemeği hazırlarken Ece iftar için pide almaya gitti. Fırının önünde komşuları Nurcan teyze ile karşılaştı. Biraz sohbet ettikten sonra Nurcan teyze Ece'ye dönerek köyündeki ihtiyaç sahibi çocuklar için ertesi gün yardım götüreceğini anlattı. Ramazan ayında yardımlaşmak çok kıymetliydi. Ece de uzun zamandır oynamadığı birçok oyuncağı olduğunu hatırladı ve ben de yardım etmek istiyorum. Çocukların oyuncakları benden, dedi. Nurcan teyze gülümseyerek, yarın sabah parka bırakırsan ben oradan hepsini toplayıp yola çıkacağım, dedi. Eve döndüğünde iftar sofrasında Ece heyecanla olanları ailesine anlattı. Ailesi onun bu düşünceli davranışını takdir etti. Yemekten sonra Ece hızla odasına gitti ve kullanmadığı oyuncakları bir kutuya doldurmaya başladı. Ertesi günün heyecanıyla yatağına yattı. Sabah uyanır uyanmaz ödevlerinin başına oturdu. Ancak ödevini yaparken bir anda aklına bir düşünce geldi. Acaba bu oyuncaklar az mı olur? Ya çocukların hepsine yetmezse? İçini bir telaş kapladı. Bir anda aklına harika bir fikir geldi. Arkadaşlarını arayacaktı. Hemen Defne, Emir ve Ayşe'yi aradı. Durumu anlattı. Onlar da seve seve yardım edeceklerini söylediler. Ece çok mutlu oldu. Artık tüm çocuklar oyuncak sahibi olabilecekti. Heyecanla kutusunu aldı ve parka doğru yürümeye başladı. Parka vardığında gözlerine inanamadı. Üst üste birçok kutu vardı. Demek ki herkes yardımlaşmaya gönüllü olmuştu. Ece de hemen kutusunu bıraktı ve mutlu bir şekilde dönüş yoluna geçti. Dönüş yolunda düşüncelere daldı. Ramazan gerçekten yardımlaşma ve dayanışma ayı diye düşündü. Hayaller kurarak eve vardı. Akşam günlüğünü yazarken kendini çok mutlu hissediyordu. Bugün Ece'nin hayatının en güzel günü olmuştu. Yeni maceralar gelsin istiyorsan abone ol ve beğen butonuna basmayı unutma.